YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün başarılı insanların 4 özelliğinden bahsedeceğiz. Ama bundan bahsetmeden önce acaba başarı ne? Şimdi ben size sormak istiyorum. Sizce başarı ne? Başarılı olduğunuzu gösteren 3 ölçüt ne olacak hayatınızda? Yani ne olduğunda başarılı olduğunuzu hissedeceksiniz? Mutlu olduğunuzda mı, kendinizi iyi hissettiğinizde mi, herkesi yendiğinizde mi, birçok insanı geçtiğinizde mi ya da büyük ödüller kazandığınızda mı başarılı olacaksınız? Çünkü aslında hepimizin başarı ölçütü farklı. Hepimiz hayatta farklı farklı şeylerde başarılı olmak istiyoruz. Bazımız çok güzel kek yaptığımızda kendimizi daha başarılı hissederken, bazımız çamaşırlarımız beyazladığında, bazımız da büyük bir ödül aldığımızda, Nobel ödülü aldığımızda, çok güzel kitaplar yazdığımızda başarılı olduğumuzu hissediyoruz. Öncelikle bunu belirleyelim. Yani biz için başarı nedir? Ne zaman kendimizi başarılı hissedeceğiz? Bunu anlamamız için öncelikle şunlardan kurtulmamız lazım. Herkes bize başarılı olmamız gerektiğini söylüyor, değil mi? Özellikle burada gençlere hitap etmek istiyorum. Gençler, anneleriniz, babalarınız ya da biz de genç sayılırız. Biz gençler için de yıllarca söylediler. Başarılı ol, başarılı ol. Okulu geçersen başarılı olursun. İyi notlar alırsan başarılı olursun. Arkadaşlarınla iyi geçinirsen başarılı olursun. Herkesin söylediği bir şeyler vardı, değil mi? Evet. Peki bizim için ne başarılı olmak? Ben çalıştığım koçlardan birisini anlatmak istiyorum. Burada başarı kavramını konuştuğumuzda kendisinin şöyle bir farkındalığı oldu. Kendisi için başarılı olmak ailesiyle beraber daha fazla vakit geçirmekti ve onlara daha fazla zaman ayırıp daha kaliteli birliktelikler yapmaktı. Evet, işinde çok başarılıydı ama hep tatmin olmadığı bir şeyler vardı. O kadar çok büyük bir firmada çalışan çok başarılı bir kadındı ama tatmin olmuyordu. Daha fazlasını istiyordu. Kendine daha büyük hedefler koyuyordu. Çünkü çok güzel hedef koymayı biliyordu. Hedefleri üzerine gitmeyi. Hedef koyuyordu, ulaşıyordu ama mutsuzluğu hala devam ediyordu. Buradaki ana faktör aslında başarılı olmak istediği alan o değildi. Sonra bu farkındalıkla iş saatlerini azalttı, o statüsünde bazı değişiklikler yaptı ve ailesine daha fazla vakit ayırmaya başladı. Şimdi başarılı insanlar bunu öncelikle tanımladıktan sonra şimdi başarılı insanların özelliklerine geçelim. Şimdi başarılı insanların özelliklerine geçelim derken ortak özellikleri var mıdır? Evet. Başarı kavramı her ne olursa olsun bizim için. Evet, ailemize daha fazla vakit geçirmek olabilir ya da bir kafe açmak olabilir ya da evimizde güzel yemekler yapmak olabilir ya da herhangi bir şey. Bizim için bu başarıysa biz buna ulaştığımızda eğer kendimizi iyi hissedeceksek bu başarıdır. Önce kendimize soruyoruz. Şimdi başarı bize ne getirir? Başarı öncelikle bize güç getirir. Başarılı insanlar kendilerini güçlü hissederler.
İkinci olarak özgüvenleri artar. Her başarıya adım attıkça, bu futbolda olabilir. Mesela eğer bizim başarılı olmadığını hisseden, dersleri kötü olan bir öğrenci, eğer kendisini futbolda başarılar, gol attığını gördüğünde, kendini başarılı hissettiğinde bu başarı diğer şeye de aksedecektir. O yüzden mesela bana gelen gençlerde ben onlara başarıyı hissetmelerine alan açarım. Yani bu ille dersleri olması gerekmez, okul olması gerekmez. Biz de şimdi hangi alanda başarılıysak o alanda kendimizi güçlü hissederiz ve özgüvenli oluruz. Yani başarılı insanlar hem güçlüdürler hem özgüvenleri yüksektir. Şimdi öncelikle birinci olarak şunu, başarılı insanların özelliğinden bir tanesi inanç ve tutum. Yani kendilerinin başarılı olacağına inanırlar başarılı insanlar. Şimdi eğer biz başarılı olacağımıza da inanıyorsak, başarılı olamayacağımıza da inanıyorsak, başarısız olacağımıza da inanıyorsak her ikisi de doğru. Gelecek bize hangisinin doğru olacağını bizim inancımıza göre çıkaracak. Eğer biz ben bu işi yapamam dediğimiz her işi biz yapamayacağız. Bu kesin. Biz başarılı olacağımız diyerek yola çıktığımız her şeyi de yapacağız. Belki yapamayacağız. Belki başka şey yapacağız. Her iki şekilde de biz aslında başarılı olacağız. Neden? Birincisinde eğer hedefledik bir şeyi, başarmayı hedefledik. Ne olabilir? Okulumuzda birinci olmayı ya da iyi bir iş bulmayı ya da dilimizi B2 seviyesinde öğrenmeyi hedefledik ve bunu başardık. Başarmanın yolu denemekten geçiyor, öyle değil mi? Eğer biz bunu hedefimize koyduk, başarmak için yola çıktık ama başaramadık. Ne yaptık? O zaman bir şey öğrendik. Seneye bu konuda başarılı olmak için bir şeyler öğrenmiş olduk. Yani bir inancımız ve tutumumuz çok önemli. Ben meslek seçerken bile öğrencilere diyorum ki önce şunu tespit edin. Siz ne istiyorsunuz? Bu yeterli mi? Hayır. 4 tane ayağı var. Bunu başka bir şeyde anlatırım, çekimde anlatırım. Birincisi ama buna sizin ne kadar istekli olduğunuz, kendinizi ne kadar inandığınız çok önemli. İkinci olarak ise potansiyelinize inanın. Şimdi potansiyelimize inanmak için potansiyelimizi fark etmek gerekiyor. Ben şöyle bir uygulama yapıyorum. Sizin de şimdi eğer bunu dinledikten sonra kendinize bunu sorabilirsiniz. Çocukluğunuzdan itibaren, daha ilkokuldan itibaren neleri çok güzel yapıyordunuz? Neleri iyi yapıyordunuz acaba? Yani herkesin siz yaparken sizi alkışladığı bir yer var mıydı? Şiir mi okuyordunuz? Çok güzel yazı mı yazıyordunuz? Ya da insanlar arasındaki ilişkilerde böyle hep arabulucu muydunuz? Yani siz neyi iyi yapıyorsunuz? Bir insanın potansiyelini bilmesi çok önemli. Şimdi biz potansiyellerimizi bilmediğimiz için ne yapıyoruz? Kendimize sınırlar koyuyoruz.
Şimdi hep koçlukla alakalı böyle birçok eğitimlere, seminerlere katılıyorum. Hangisinde bilmiyorum ama bir tanesinde koçluk okullarının başkanı konuşmuştu ve şöyle bir şey anlatmıştı kendi karşılaştığı. İlk işe girdiğinde kurumsaldan koçluğa geçmiş. İlk işe girdiğinde bir işe giderken çok tedirgin olmuş ve işte başındaki partnere demiş ki ben işte bu işi nasıl başaracağım bilemiyorum ya başaramazsam. Partneri demiş ki zaten biz size verdiğimiz işler sizin potansiyelinizin 2 altı olur. Çünkü biz şirket olarak kendimizi riske atmamak için size verdiğimiz işler her zaman bu yapabileceğinizin 2, potansiyelinizin 2 altı olur. Şimdi ben de bunu gençlere ve bütün işte kadınlara, erkeklere, kendini, potansiyelini keşfedip daha ötesine geçmek isteyenlere söylüyorum. Acaba biz hayatta hep bize böyle patronlarımızın verdiği gibi mi yaşıyoruz? Yani potansiyelimizin 2 altında mı yaşıyoruz acaba? Yani kendimize bir sınır çiziyoruz ve o sınırda kalmaya devam mı ediyoruz? Şimdi gemiler vardır değil mi? Gemiler ne yapmak içindir? Gemiler çok güzeldir güvertede. Güvertede dururlar ve biz onlara bakarız, ne kadar güzel deriz, rahat, öyle sakince dururlar gemiler. Ama gemiler acaba limanda durmak için midir? Yoksa denizlere açılmak için midir? Şimdi bizim de potansiyelimizi bildikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Üçüncü özelliğimiz eyleme geçmemiz gerekiyor. Yani biz çok potansiyelli olabiliriz. İşte çok iyi bir gemi olabiliriz. Geminin işte bilmem ne kadar kamerası, bilmem ne kadar gücü, işte motor gücü, yelkenleri, her şeyi çok süper olabilir. Ama biz bunu fark edip o limandan o gemiyi çıkarmadığımız müddetçe o geminin anlamı olmayacak. Şimdi biz ne yaparsak yapalım başarılı olmak için o zaman üçüncü olarak ne yapmamız gerekiyormuş? Eyleme geçmemiz gerekiyor. Bunun için öncelikle sınırlarımızı, potansiyelimizi bileceğiz ve sonra eyleme geçeceğiz. Durduğumuz yerde başarı geliyor mu? Gelmiyor. Şimdi ben insanları dinliyorum ve bana diyorlar ben şunu yapmak istiyorum, buraya gitmek istiyorum, işte birçok ülke gezmek istiyorum, dil öğrenmek istiyorum. Ne kadar güzel diyorum. Peki ne zaman? Dediğimde duruyor insanlar. Evet, ne zaman? Eyleme geçmediğimiz her an aslında bizim için nedir? Daha önceki şeylerde görmüştük. Sadece bir hayaldir. Dördüncü olarak ise sonuçları değerlendir ve esnek ol. Yani başardım, başaramadım konusunda kendini strese sokma. Yani nedir? Her bir başarısızlık aslında bize bir şey öğretir. Biz başarısızlık diye bir şey yoktur diyor. Öğrenme diye bir şey vardır. Yani hatalarımızdan öğreniriz. Bir şey yapmaya çalışırız, yola çıkarız. İşte amacımız nedir? Dilde işte B2 seviyesine gelmek. Gelemedik. Neyi öğrendik? Seneye daha çok çalışmamız gerektiğini. Seneye işte Belçika'da yaşadığımız için Belçikalı arkadaşlarımız olması gerektiğini, Alman arkadaşlarımız olmasını gerektiğini öğrendim deyip seneye böyle başlayabilirim.
Ya da neyim? İşte şey açmak istiyordum. Yani gene kafe açmak istiyorum diyeceğim. Çok fazla insan kafe açmak istiyor. Kafe açmak istiyorum dedim. Yola çıktım ama bu sene yapamadım. Neden? İşte prosedürlere takıldım. Bir sürü kanunlar varmış, vergiler varmış. Ne yaptım? Bir şeyi öğrendim. Seneye o zaman bunları bilerek tekrar kafe açmak için yola çıkabilirim. Ya da açtım ama zarar ettim. Ne yapmış oldum? Neyi öğrendim? Burada açmamam gerektiğini öğrendim. Yani aslında sonuçlar her ne olursa olsun biz başarılı olduk. Başarı bir merdiven gibi. Yani onu yavaş yavaş inşa ediyoruz. Bazen düşüyoruz, bazen yol alıyoruz, geri gidiyoruz. Yani bunu bir öğrenme süreci olarak gördüğümüzde çok daha başarılı kendimizi kabul edebiliriz. Şimdi hayatta attığımız her adım geleceğimizi inşa etmek için nokta koymak gibidir. Hayatımızı şu anda başarılı olmak, başarısız olmak, nasıl bir hayat yaşayacağımız, bunların hepsini biz yavaş yavaş inşa ediyoruz aslında. Ve şu anda nasıl bir şey inşa edeceğimize kendimiz karar verelim. Bir sonraki YouTube çekimimde görüşmek üzere diyorum. İyi günler.